Sağ ol. Kazanın nasıl olduğunu biliyor musun? Akıncı. O hergeleyi yakalıyordum neredeyse. Az kalmıştı. Çok az kalmıştı. İşte tam o anda. İşte tam o anda kaza oldu. Sonra onu yine gördüm. Ama böyle hayal meyal arkasını dönmüş gidiyordu. Motosikletine bindi.
Hayal görmediniz müdürüm.
Ne diyorsun kızım sen? Hayal görmediğiniz falan. Sen nereden biliyorsun?
Oradaydım çünkü. Akıncı da oradaydı. Size ilk müdahaleyi o yaptı.
Nergis saçmalıyorsun.
Evet. Nefes borunuz tıkanmıştı. Akıncı size Heimlich manevrası uyguladı. <laughs> Ne o komiserim? Akıncı tarafından kurtarılmak ağrınıza mı gitti?
Ambulansa bindirilirken bana olay yerindeki bir kadından bahsettiler. Yoldaki kadın.
Evet.
Nergis, benim bilmediğim başka ne biliyorsun? Dün gece hakkında benim bilmediğim başka ne biliyorsun Nergis? Anlat.